Dizi Ağacı kanalından herkese merhaba. 2000 Adana doğumlu Nurseli Aksoy Türk TikTok fenomenidir. Nurseli Aksoy Türk TikTok fenomeni olarak hayatına devam etmektedir. TikTok üzerinden çektiği videolarla tanınmaya başladı. Kısa sürede takipçilerinin beğenisini kazanarak onlar tarafından TikTok kraliçesi Nurseli Aksoy olarak anılmaya başlandı. Annesi ve kız kardeşi Özlem ile birlikte yaşamaktadır. Eğitim hayatına açık liseden devam eden Nurseli Aksoy en çok sevdiği sosyal medya fenomeni ise Reynmen'dir. Yaşamını Adana'da sürdüren ünlü TikToker sosyal medya fenomeni olarak ilk videosunu Kemal Sunal replikleri ile 2016 yılında çekti. Ailesi sürekli videolar konusunda kendisini desteklemektedir. Kısa sürede takipçilerinin beğenisini kazanan Nurseli Aksoy, TikTok kraliçesi olarak adlandırılmıştır. Günümüz itibariyle resmi Instagram hesabında 85.000 civarında takipçisi bulunmaktadır. YouTube video kanalında ise 50.000 abone sayısına ulaşmıştır. Gerçek adı Nurseli Aksoy, doğum tarihi 2000, doğum yeri Adana, boyu 160 cm, kilo 45 kilogram, burcu bilinmiyor, eğitim durumu öğrenci, medeni hali bekar, meslek tiktoker, YouTuber.